Söylenmiş birkaç söz. Jay Leno, ünlü Amerikalı talk show sunucusu diyor ki, eğer Tanrı Hollywood'u yok etmezse Sodom ve Gomorra'ya bir özür borcu olur diyor. Ve Marlon Brando biliyorsunuz aldığı Oscar ödülünü Kızılderili soykırımıyla reddetmiş bir aktördür, önemli bir aktördür. Hollywood'da olmamın tek sebebi parayı reddedecek ahlaki cesaretimin olmayışıdır diye bir ünlü bir sözü var. Burada Hollywood filmlerinin hem Amerika Birleşik Devletleri'ne kattığı büyük bir güçten ama aynı zamanda arka planda çeşitli amaçlar için de kullanılabildiğini iddia edebiliriz. Peki Türkiye bu yumuşak güç ve küresel kültür anlamında ne boyutta? Bizim küresel yıldızlarımız, küresel düzeyde tanınmış starlarımız, film yıldızlarımız, şarkıcılarımız, sanatçılarımız var mı? Ya da politikacılarımız. Bu noktada bizim henüz emeklemekte olduğumuzu görüyoruz. Son yıllarda biraz daha diziler yoluyla Orta Doğu ve Balkanlara belki açıldık ama bizim küresel star olabilmiş, bütün dünyada tanınmış ilk bu popüler kültür selebritimiz biliyorsunuz işte kendi kurduğu oldukça ilginç web sitesinde yabancı kadınları kendi evine davet eden ve onları öptüğünü ifade eden Mahir Çağrı adlı bir vatandaşımız, beden eğitimi öğretmeniydi sanıyorum. Ve daha sonra Amerikalı komedyen Sacha Baron Cohen'in yarattığı Borat karakterinde de ondan esinlenildiği ifade edilmişti. Mahir Çağrı tabii biraz daha komik yönüyle ön plana çıkmıştı ama bütün dünyada ilgi görmüştü. Hakikaten o internetin yeni yaygınlaştığı dönemde bütün dünyada tanınan bir figür haline gelmişti. Öte yandan 2011 Ocak ayından 2010 Aralık ayından beri başlayan, buraya da daha önceki konferansımın konusuydu biliyorsunuz, Arap Baharı diye adlandırılan bir süreç var. Orta Doğu'da isyan dalgası oluyor ve birçok ülkede rejimler değişiyor. İşte bu süreçte Türkiye'nin de aslında dizileriyle, kültürüyle ve siyasi yapısıyla halklara örnek olduğu ve bu süreci tetiklediğine dair çeşitli haberler çıkıyor gazetelerde. Hatta bununla ilgili bazı bilimsel çalışmalar da var. Ve Türkiye'nin özellikle televizyon dizileri vasıtasıyla bu alanda başarılı olduğu iddia ediliyor. TESEV tarafından 16 Orta Doğu ülkesinde yapılan bir araştırmaya göre Arap halklarının %74'ü bir Türk dizisini daha önce takip etmişler. Yine araştırmaya katılanların %61'i Türkiye'yi başarılı bir demokratik model olarak gördüklerini ifade ediyorlar. Yani Türkiye'nin dizilerini Orta Doğu'ya, Balkanlara, hatta Avrupa'ya yapabilirse satması sadece ekonomik bir faaliyetin ötesinde, demin Joseph Nye'in yumuşak güç kavramından bahsettik. Nedir? Kendi modelini, kendi değerlerini, aynı zamanda Cumhuriyet'le beraber kazandığı değerleri, laik ve demokratik bir Müslüman nüfusu yoğun ülke olma değerlerini Orta Doğu'ya, Balkanlara ve çeşitli dünya ülkelerine pazarlayabildiğini görüyoruz. Eğer bu tabii sağlıklı bir şekilde gerçekleştirilebilirse bu yönde bazı çabaların olduğunu görüyoruz.
Bu ve benzeri araştırmaların bulguları doğru bir stratejiyle Türkiye'nin yakın gelecekte Orta Doğu ve Balkanlarda önemli bir yumuşak güç sahibi ülke haline gelebileceğini gösteriyor. İşte Arap ülkelerinde özellikle yayınlanan dizilerimiz var. Gümüş, Binbir Gece, Kurtlar Vadisi, Muhteşem Yüzyıl ve Aşk-ı Memnu gibi. Özellikle dizi sektörümüzün bu alanda başarılı olduğunu görüyoruz. Bunun temel bir sebebi dizilerde dikkat ediyorsanız daha insancıl meseleler ön planda. Çünkü biz hala bu siyaset meselelerine, bir tarih meselesine girdiğimiz zaman en son mesela çok uğraşılmış güzel bir film çekmişti. Fetih 1453, izlemişsinizdir mutlaka. Ama mesela bu filmle ilgili de önemli bir eleştiri ne yapılabilir? Bu filmin Avrupa'dan ya da dünyada başka ülkelerden izleyici bulması son derece zor. Daha çok iç pazara yönelik yapılmış, milliyetçi bir dili olan, kendi kendine propagandasını yapan ve dünyada aynı ölçüde algılanması zor bir film. Ama dizilerimizde öyle bir şey yok. Siyasi bir konu olmadığı için, insan hayatlarıyla ilgili olduğu için dizilerimiz daha insancıl temelden yükseldiği için başarılı olabiliyor. Ama sinemada henüz bunu yakalayamadık. Sadece kendi kulvarında, ki o da herkese hitap etmez çünkü seçkin bir fotoğrafçılıktan gelme bir sanatçıdır biliyorsunuz Nuri Bilge Ceylan. O kendi kulvarında çok başarılı sinemada işler yapıyor ama o da daha ziyade otör sineması dediğimiz, sanat filmleri dediğimiz ancak dar bir kulvarda etkili olabilen bir yönetmen. Ancak henüz büyük bütçeli filmler anlamında biz dünyada kendimize bir pazar elde edemedik. Bunu yapabilmek için de ne yapmamız lazım? Mutlaka ya konuları daha aşk meşk dizilerdeki gibi konular üzerine kurabilirsek belki ilgi görebilir. Ve tabii ki önemli ekonomik ticari bağlantılar da öncesinde kurmak, doğru pazarlama stratejileri geliştirmek gerekiyor. Ama daha önemlisi tabii ki Fetih filmiyle ilgili eleştiri noktası bence bu olmalı. Üslubunuzun, anlatım dilinizin küresel niteliğe uygun olması lazım. Sadece iç pazara yönelik bir dille kendi kendinize sadece pohpohlayarak bir şey yaptığınız zaman film ne kadar kaliteli de olsa o algı sadece belki Avrupa'daki gurbetçi vatandaşlarımızın ilgisini uyandırabiliyor. Ama başarılı bir tarih filmi gerçekten emek verilmiş bütün dünyanın, işte biz mesela aslında bizimle hiç ilgisi olmayan bir savaş ama Amerikalıların çektiği Pearl Harbor filmine biliyorsunuz gittik herhalde. Ve o filmde dikkat edin, Amerika Birleşik Devletleri saldırıya uğrayan bir ülkedir. Pearl Harbor aslında Amerikan toprağı değildir. Hawaii'deki Amerikan üssüdür. Fakat Amerika Pearl Harbor'da saldırıya uğramıştır ve ilk saldıran taraf Japonlardır. Fakat o filmde dikkat ettiyseniz Japonlar dahi kötü gösterilmemiştir. Çünkü film Japonya'da da gösterime girecektir ve Japonya tarihinin en yüksek gişe yapan filmlerinden biri olmuştur. Belki günümüzde Bizanslılar yok ama bizim Fetih 1453 filminde Bizanslıların gösterilme şekli sanırım Bizanslılar olsaydı onların çok hoşuna gitmeyebilirdi ya da bugün Avrupalıların belki çok hoşuna gitmeyebilir. Burada biraz daha tarafsız bir dil tutturabilirsek ve evrensel bir dil, bizim de belki küresel kültür piyasasında daha fazla artık sözümüz geçebilir ve bunun Türkiye'ye ve Türk vatandaşlarına da olumlu katkıları olabilir.